Güncel katalogdan hepinize merhaba. Bim Market'in indirimli ürünlerini yüksek çözünürlüklü resimlerle hep birlikte bir inceleyelim. Videomuzun başında videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Çınar yaprağı yapay bitki dekoru 69 lira. Kadın pijama takımları geliyor 189 lira. Kapaklı şişe ucu 29 lira. Siyah duşakabin şampuanlık 89 lira. 6 parçadan oluşan et bıçağı seti 169 lira. 365 cc hacimli meşrubat bardakları 17,90. Ekonomik ip askı ribanalar 29 lira. Tefalden tavalar geliyor 400 lira. Dekoratif tepsiler gelecek 31'e 46 ölçülerinde 279 lira. Altılı bardak altlıkları geliyor 59 lira. Tek fiyat plastik ürünler. Görseldeki ürünlerin adet fiyatları 11 lira. Çok fonksiyonlu duş seti takımı 299 lira. Biblo mumluklar geliyor 89 lira. 450 milim hacimli silikon tutaçlı cam bardak 85 lira. Üçlü spatula setleri 89 lira. Görseldeki el çantası 69 lira. Altılı meyve ve piknik bıçakları 49 lira. Tuvalet kağıtlıkları 69 lira. Desenli meşrubat bardakları 22,50. Heyfer'den 2 yıl garantili Mega Robot Blender seti 769 lira. 250 milim hacimli çift cedarlı su bardakları 69 lira. 7 bölmeli çiçeklikler 289 lira. Sensörlü gece lambaları 59 lira. Ahşap detaylı tuzluk ve karabiberlik seti 59 lira. Ahşap 3 bölmeli dekoratif kutu 59 lira. Görseldeki kolyeler 29,50. Üçlü kapaklı kase seti 60 lira. İki katlı kurabiyelikler 100 lira. Mutfak makası 129 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. 30 cm çapında turta kek kalıpları 59 lira. Siyah ayaklı askı portmanto askılıklar 169 lira. Çamaşır yıkama fileleri 14,50. Kadife kaymaz tabanlı saçaklı yolluk natürel gri halılar 80'e 150 ölçülerinde 119 lira. Kapı altı rüzgar önleyiciler 39 lira. Tuvalet kağıdı askısı raflı 39 lira. Silikon buz kalıpları 59 lira. Kadın eşarpları 29,50 farklı renklerde. 250 gram makrome ipi 24 tel tarama 35 lira. Desenli porselen kase 10 cm çapında turuncu ve beyaz renklerde 27 lira. Altılı paketlerde poşet klipsleri 11,50.
350 milim hacimli emaye kupalar 129 lira. Ören bayandan yumak çeşitleri 55 lira. Dekoratif yön tabelaları 245 lira. 50'ye 70 yeşil ve pembe renkli ikili yastık kılıfları 39 lira. 40'a 30 ölçülerinde silpat yanmaz yapışmaz pişirme matı 79 lira. Paşabahçe plastik kulplu kupalar ikili 240 cc hacimli 29 lira. 8'li standlı baharatlıklar gelecek gri renkte 209 lira. 1500 cc hacimli saklama kabı 39 lira. 4 parça fırın ve karıştırma kabı 259 lira. Üçlü sarı renkte bebek örgü ipleri 47,90. İplik sökücü, ilik açıcı, iplik temizleme makası 8'li set 129 lira. Beslenme kutusu mavi renkte 44,50. Büyük kızartma maşaları 119 lira. 110 cm boyunda yapay yapraklı 3 gövdeli bambu ağacı 199 lira. Lisanslı körüklü pipetli bardaklar 340 cc hacimli 12,50. 5 gözlü orta yuvarlak çerezlikler 289 lira. Dörtlü set yapışkanlı şemsiye askılar 29 lira. Dijital masa saatleri 119 lira. Gerçek aynalı ahşap rakamlı dekoratif duvar saatleri 499 lira. 15 cm genişliğinde koltuk tepsisi yan sehpalar 69 lira. 200 milim hacimli jumbo bambu tabaklı borosilikat cam kupalar 49 lira. 4 parçadan oluşan paslanmaz ölçü seti 249 lira. Farklı bedenlerde termal kadın çorapları 79 lira. Sihirli mop tutucular geliyor 79 lira. 1060 cc hacimli manuel doğrayıcılar 79 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. 300 milim hacimli cam limon sıkacakları 29 lira. Parfüm şişesinden dolabilen cep parfüm şişeleri 29 lira. Görseldeki geniş çantalı sehpalar geliyor 329 lira. 30'a 40 ölçülerinde kendinden yağlı silikon pişirme ve hamur açma matı 69 lira. 5 katlı metal elbise askıları 29 lira. Mutfak halısı, koridor halısı, yolluk ve paspas 99 lira. Siyah metalli akasya sunum ve kesme tahtası 169 lira. 37'ye 23 ölçülerinde su süzgeçleri 109 lira. 3 bölmeli beyaz renkte seramik sunumluklar 169 lira. Vantuzlu banyo kaydırmaz paspaslar 65 lira. Üçlü saklama kabı açık kırmızı renkte 79 lira. Yatağı saran çift kişilik sıvı geçirmez yatak alezleri 59 lira. Lastik paçalı eşofman altı gelecek siyah ve gri renklerde 139 lira. Mutfak koridor halısı yolluk ve paspaslar 99 lira.
Onlu set şeklinde krema sıkma torbaları 49,50. Görseldeki ölçülere sahip hasır sepetler 75 lira. Ay yıldız çerezlik ve sunumluklar 169 lira. Ahşap görünümlü plastik A kalite beyaz elbise askıları 24'lü paketlerde 200 lira. Kablosuz yüzey temizleyici mop paspaslar 1469 lira. Oval tepsiler geliyor 169 lira. 180'e 200 ölçülerinde çift kişilik battaniyeler 229 lira. Doğal mermer marfil sunumluk 69 lira. Sunumluk cam döner tablalar 169 lira. Ayaklı cam sunumluk servislikler 149 lira. 32'ye 32 ölçülerinde kare tepsiler 39 lira. 100 milim hacimli yağ püskürtücü yağdanlık 34,50. Çocuk eşofman altları 69 lira. Taşınır masa lambaları 119 lira. Tekerlekli metal damacana altlığı 199 lira. Yelpaze şeklinde palmiye yapay çiçekler 169 lira. Silikon pişirme kabı kırmızı renkte 59 lira. Karaca'dan şef bıçakları 179 lira. Dekoratif sonbahar yapraklı ledli yapay sarmaşık 69 lira. Erkek terlikleri geliyor 69 lira. Keramikadan 4 kişilik yemek takımı 399 lira. 1 metre uzunluğunda dekoratif yedili natürel pampaslar 39 lira. Üçlü altın set doğal taş mermer sunumluk 269 lira. Taşınabilir mini bölmeli mücevher kutusu 159 lira. 60'a 100 ölçülerinde pamuklu desenli paspaslar 119 lira. Fitilli kadın pantolonlar 59 lira. Lavdan üçlü kahve yanı su bardakları 29,50. Üçlü set şeklinde farklı renk seçenekleriyle baharat takımları 27,50. Lotus tasarımlı sabunluklar 19 lira. İkili kelepçeli kek kalıbı seti 219 lira. Dörtlü gri kek kalıpları 259 lira. 33 cm çapında bambu döner sunumluklar 289 lira. Kiwi'den kahve ve süt köpürtücüler 149 lira. Hamur dağıtıcı porsiyonlayıcılar geliyor 119 lira. Pratik basmalı rondolar geliyor 109 lira. 20 ve 22 cm granit döküm tava seti 269 lira. Kum saat şeklinde turşuluk ve zeytinlikler 29,50. 1 metre uzunluğunda pampas otu 69 lira. Manuel ipli rondo seti 99 lira. Dikdörtgen ayaklı servis tabağı 119 lira. 24'lü paketlerde yaysız, kırılmaz, iz yapmaz mandal seti 89 lira. Katlanır saplı süzgeçler 27 lira. Büyük boy hasır sepetler 189 lira. Sürgülü erzak kapları adet fiyatları 17,50.
Eşofman altları 89 lira. Görseldeki kadın terlikleri gelecek 69 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.